Uğur Taki Tattoo'dan yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz?
Azat abi.
Azat'a yapıştırıyoruz. Yapıştırmanın tek adresindesiniz. Uğur Taki Tattoo yapıştırır. Siz de gelin, size de yapıştıralım arkadaşlar. Bu ses duyulacak artık. Uğur Taki Tattoo yapıştırmanın tek adresindesiniz arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Şimdi kaldırıyoruz. İşte bu ya. Şuraya bak. Sakın ha kıpırdama. Bunları almak isteyenler profilimin altındaki uğur taki tattoo nokta com nokta tr'den sipariş ederseniz kargo ile yolluyoruz. Bir saat kıpırdamadan duruyorsunuz. Bir saat sonra matlaşınca gerçek bir iş gibi duruyor. Yukarıdan aşağı göster. Azat'a da yapıştırdık. Çıkın çıkın gelin, size de yapıştıralım.